Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 100 bininci Covid-19 aşısı Başhekim Profesör Doktor Erdal Aktürk'e yapıldı. Dünyayı etkisi altına alan Covid-19 ile mücadelede önemli yere sahip olan aşıda çalışmalar aralıksız sürüyor. Covid-19 aşısında Malatyalı vatandaşlar ilgi gösteriyor. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 100 bininci kişiye aşılama yapıldı. 100 bininci Covid-19 aşısı hastane başhekimi Profesör Doktor Erdal Aktürk'e vuruldu. Başhekim Aktürk vatandaşları aşı olmaya davet ederek şunları söyledi.
Evet, biz de üçüncü doz aşımızı olduk. Biliyorsunuz bakanlığımız sağlık çalışanlarına ve 50 yaş üstüne üçüncü doz izni verdi. Biz de üçüncü doz aşımızı olduk. Aşılama çalışmalarında bizim için bugün kritik bir önemi daha var. 100 bininci dozumuzu yaptık şu anda. Ama istediğimiz oranlar henüz şehrimizde oluşmuş değil. %55'lerdeyiz aşılama oranlarımız olarak. Bu oranların daha fazla artmasını istiyoruz. Özellikle yaşlı grubunda, 50 yaş üzerinde herkesin mutlaka aşı olmasını, ki gençlerde de aşı olmasını istiyoruz ama bizim hastane özelinde 50 yaş üzerinde daha ağır seyrettiği için bu yaş grubunda daha elzem olduğuna inanıyoruz ama herkesin aşı olmasını biz temenni ediyoruz. Şu anda randevumuzda ve şeyde herhangi bir sıkıntı yok. İsteyen istediği zaman alıyor. Sağlık Müdürlüğümüz farklı mekanlarda aşılama çalışmalarını yaptığı için bizim hastanemizdeki aşı yoğunluğu biraz daha azaldı. İlk başlarda sadece bizim hastanemizde olduğu için bazen yoğunluk yaşanabiliyordu böyle vatandaşın çok sık geldiği sabah saatlerinde veya öğlen saatlerinde. Ama ancak şu anda herhangi bir yoğunluğumuz da yok. Gayet seri bir şekilde yapılıyor. Herkesi, aşı çıkan herkesi aşı olmaya davet ediyoruz. Yine aşı vurulmaya başlandığı zamandan itibaren hani imkanı olmayan, gelemeyen yatalak hastalar, işte felçli hastalar, bakım hastalarını evde aşılama Şeyimiz de devam ediyor. Gelemeyen hastaları evde bakım ünitemizde, evde de aşılıyoruz. O kolaylığı da var. Yeter ki aşı olmak istesin vatandaşlarımız. Biz her zaman hazırız.
Peki şimdiye kadar kaç tane Sinovac, kaç tane BioNTech yapıldı hocam?
Yaklaşık rakamlar tam aklımda değil ama %80 BioNTech, %20'si de Sinovac olarak aşılama cetvelimiz gerçekleşti.
Malatyalar Sinovac aşısına biraz daha mı talep az sizce?
Yok, öyle bir genelleme yapmak yanlış. Sinovac ilkin geldi, BioNTech o zaman yoktu. Hep Sinovac yapıyorduk. Sonra da BioNTech'te gelişin öyle bir genelleme yok. Biz genelde tercihi kişiye bırakıyoruz. Alerjik durumu varsa, o da ciddi alerjisi olan, ki biz şu ana kadar bu sayıyı 100 bini aşmamıza rağmen biz ciddi bir reaksiyonla, rahatsızlıkla karşılaşmadık. Şunu da ifade etmek istiyorum. Bazı dezenformasyonlar, yanlış bilgilendirmeler, işte aşı oldu, kriz geçirdi, aşı oldu, bu oldu gibi şeyler duyuyoruz. Biz öyle bir şey görmedik, yaşamadık. İnşallah da yaşamayız. Bu tip şeylere itibar etmesinler. İşte yok kalp krizi geçiriyor, işte felç geçiriyor, kanında pıhtı oluştu. Bu tip şeyler şu ana kadar anlamlı düzeyde hiçbir şey olmamıştır. Gönül rahatlığıyla her iki aşıyı da yaptırabilirler. Hiçbir sıkıntı yok.
Peki bize neler söylersiniz?
Yani hani olmak istemeyen diye bir şey ben düşünmek istemiyorum. Çünkü bugün yok, yarın çok rahat gelebilir. Malatya son derece insan hareketinin çok olduğu bir yer. Avrupa ile bağları çok güçlü. Yarın o varyant bizde de çok sayıda çıkabilir. Hiç buna itibar etmesinler. Hani geliyor mu gelmiyor mu gibi sorulara itibar etmeden kesinlikle aşımızı yaptıracağız. Aksi takdirde biz risk altındayız ve bu risk de devam ediyor. Henüz geçmiş değil.